İnsanlar ne istediğini genelde bildiğini sanır. Ama kendi adında ikinci hece buyurulduğunda zannı sanrıya çevirmekle mükellef olduğunu hiç de hatırlamaz. Herkes biraz biraz iyi, biraz biraz kötü, biraz biraz düş gücüyle yorduğu yokuşlar altında büyük magma kayalar, büyük tüf mantarları için savaş verir. Şu Germen masallarında vardır ya, elinde bir sepet var, ormanda bir kadın var. Ormanda kurt da var. İyilik ve kötülük her zaman savaştı. Buna engel olmak için tek tanrılı dinler, felsefik akımlar ve felsefik, inove, modern fikirler gelişti. Fikirler yenmiyor ki. Mide mukozamız 6 saatte bir yenilenir. Ya da çok affedersiniz, kalın bağırsağımızla alakalı bir sindirim potansiyelimiz vardır. Yani ne yersen zamanla ona dönüşürsün. Gelir misin buraya? Merhabalar. Sen ne tüketiyorsun? Şiir. <laughs> Şiir mi? Avane misin sen? Hayır. Kendi özüme indirgediğim fikirlerime adanık bir serkeşim. Şiirleri kimler yiyebiliyor peki? Dostlarım. Fötr şapkalılar, pembe fularlılar, altıncı kaburga kemiği olmayanlar ve deniz dalgalarını kaldırıp altındaki hikmetleri görenler. Uh-oh. Ben de avukatlık kariyerim bittiğinde bir şiir kitabı çıkarmayı planlıyordum. Ne yazacaksın? Falan mahkeme koridorunda, falan sulh hakimin önünde. Kim müştaki, kim tanık? Tabii tabii. Aruz vezni, mesnevi ya da hasbelkader diğer şiir türleri. Kesin senden razı olur. Bak yine konuyu dağıtıyorsun. Beni manipüle etmeye çalışıyorsun. Ulan sanki ben senin zihninim, kalbin konuşuyor, ağzında içerideki karnavaldan bir şeyler çıkartıp önümüze getiriyor. Zikrin belli değil, fikrinin rengi belli değil. Biraz kekeme olabilir misin? Kem, küm. Musa'nın kekeme dilindeki, Harun'un yahşi bağrındaki, derdi kement gibi çözen sevgili. Özümdeki değeri katman eyle, sırtımdaki elini pirügan eyle. Tasavvuf mu diyorsun? Modern aşklar diyorum. Ne kadar da küçük domuzcuk kumbara gibi değil mi? Bir bir atarsın ama bir gün hepsini almak için kırarsın.
Herkes birilerini kırmaz mı yani? Kırar kırar. Önemli olan zemin ne olursa olsun dik oturmak. Bunu biraz şiirize eder misin? Pekala. Yürürsün de önünde uzanır ya yollar. Yol yürüdükçe biter diye dayatır sana herkes. Sen herkeslik penceresinden bakma yollara. Baktığın yol, yol değilse sen nereye gidesin ki? Bunu yazdın mı? Ah evet, gökyüzündeki ulu parşömenin üstüne kendi kan mürekkebimle yazdım. Güzel. Sanatçılık nedir? San. Zanaat nedir? Zan. Hüsnü zan eyledi içimdeki lisan-ı mabut. Ben ki alemi insan buyurmasaydı mabut. Lisanımda ihsan yoksa halim vakti zahir, zerdaili rengiyle hayır. Ne hayır? Şerrin tersi olan hayır mı? Yoksa olumsuzluğu betimleyen hayır mı? Bence şu şu demektir. Hak, hakiki niyette bizleri dertle donatır. Donandığın dertler gün geçtikçe nasırlaşır. Nasırlaşır ki kalkan olur ve o kalkandan ne bir ok, ne bir mermi, ne de bir arbalet geçer. Geçmez. Geçmez dostum, geçmez. Yaşadıkça yanar ya mum. Sönmez dostum, sönmez. Keçi yağından olmasaydı mum, belki inatsız olabilirdim ama ben inatçı bir insanım. Önce indiğimde mahzene, inilmiş kadar inim, sonra sanıldığım kadar sanım. Beraber okuyalım mı? İndikçe in, sandıkça san. Nasılsın ey mahlukatı insan?